Abi ne oldu bizim tostlar?
2 dakikaya çıkıyor.
Oğlum şunu köşedeki masaya bırak.
Tabii babacığım, hemen götürüyorum.
Oğlum boşuna uğraşma, sana buradan bahşiş çıkmaz.
Sen öyle san. Çaylar, tavşan kanı bunlar.
Kızım iyi ki geldin sen de. Gel.
Ben bir limon alıp geliyorum.
Hemen tezgahın yanında.
Tamam.
Mehmet Yavuz İstanbul Emret Komutanım.
Oğlum.
Aa, Memo!
Mehmet abi!
<laughs> Vay benim kardeşim ya.
Mehmet abi!
Oğlum sen nereden çıktın?
Abi dur ben de Kardeşim benim.
Tamam.
Abi hoş geldin be.
Hoş bulduk kardeşim benim. Gel bakayım.
Oğlum senin gelmene daha 10 gün yok muydu?
Geldik oğlum işte, hem ben kardeşimin kız istemesini kaçırır mıyım?
Kaçırmazsın tabii.
Babacığım.
Hoş geldin oğlum.
Mehmet! Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok özlemişim. Hepinize.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi gel otur gel.
Gel oğlum gel.
Gel canım benim ya.
Gel şöyle.
Ben abimin yanına otururum.
Gel bakayım. Gel gel.
Oğlum Ne harika bir şey oldu.
Abim benim.
Nasıl bir sürpriz oldu bu ya?
Abi ne gülüyorsunuz?
Ne?
Helal oğlum helal.
Gülmeyin abi, ne gülüyorsunuz ya? Her şey o kadar güzel olmuş ki durduramıyorum kendimi.
Belli.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Hep böyle kalacaksınız, tamam mı? Böyle yan yana, nefes nefese. Kardeşlik kan bağıyla olur derler ama işin aslını hiç kimse bilmez. Kan bağı olmayana da kardeş demek, kalbinde taşımak, İşte en zoru budur. Siz kardeş olmanın da ötesinde birbirinizin kalbisiniz.
İşte bu yüzden çok şanslıyız zaten.
Sen bize bir hayat bağışladın Muhsin Baba. Biz ne yaparsak yapalım sana layık olamayız.
Asıl ben sizin hakkınızı ödeyemem oğlum. Evlat olmak kolay mı? Hem de böyle pırlanta gibi birbirinden güzel evlatlar. Allah'ıma bin şükürler olsun. Sayenizde baba oldum.
Yürü be Muhsin Baba. Yürü be.
Mehmet, benim bir işim var. Gitsem bozulmazsın değil mi? Zaten buradasın artık hep.
Eyvallah.
Abi, büyümüş müyüm?
Hı?
Nasıl? Ha?
Mehmet abisi büyümüş mü?
Ha?
Büyümüşsün lan, büyümüşsün.
Yakışıklaşmış mıyım?
Abicim yakışıklılaşmak ne biçim bir kelime ya? Oğlum senin abin edebiyat öğretmeni ya.
Pardon.
Mehmet, oğlum yok mu askerlik anısı falan ya?
Var baba ya, var, olmaz mı?
Oo, aksiyon da vardır abi şimdi. Anlat biraz bari ya.
Hadi ben kaçtım.
Hadi kızım dikkat et kendine. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Sen şimdi bırak aksiyonu. Şuradaki kutuyu aç bakayım hadi.
Bana mı bu?
Ha?
Bana mı?
Evet oğlum aç.
Aa. Oha! Abi sen ne yaptın ya? Baksanıza şunlara. Ya sen var ya, abilerin kralısın kralı.
Memo oğlum bunlar pahalıdır ya. Sen niye böyle bir şeye girdin ya?
Ya buradan alırsan öyle de işte tanıdıklar sağ olsun. Hallettik bir şekilde. Sen dert etme oğlum orasını.
Abi üzümü niye bağını sorma işte ya.
Öyle mi yapayım beyefendi?
Hı.
Ben biliyorum onun derdini ya.
Neymiş benim? Oo! Bu da benim en sevdiğim. <laughs> Eyvallah kardeşim benim.
Evet.
Eyvallah.
Baba bunlar da yani müşteriler için ikramlık falan.
Oğlum niye zahmet ettin ya? Sen geldin ya, o bize yeter oğlum.
Oğlum senin gelmen yetti bize. Ne yapardın?
Ya ne yapardın?
Bak sana ne getirdim.
Ne?
Nasıl olmuş? Bir şey desene. Nasıl olmuş? Yok sen beğenmedin. Tamam canım. Herkesin damak zevki aynı olacak diye bir şey yok. Yeme istersen onu.
Şaka yapıyorsun değil mi? Aşk olsun.
Onu gerçekten sen mi yaptın?
Evet.
Bir gün belki bana da öğretirsin. Yani.
Yani... Belki bir gün. Alper. Çok durmasak burada. Bir de ben fazla da kalamayacağım zaten. Finallerim başlıyor. Çalışmam lazım benim.
Tamam, tamam. Affedersin. Merak etme.
Etli sarmadan başlarız. Çünkü bu ustalık ister. Alıştırma yaparız.
Firuze!
Ne oldu? Nereye koşuyorsun böyle ya?
Geldiğini gördüm de eve girmeden yakalayayım dedim.
Bir şey mi oldu?
Ha, yok, bunu verecektim de.
Mehmet ya ne gerek vardı? Senin gelmen yeter zaten bize. Firuze taşı değil mi bu?
Görünce sen geldin aklıma.
Evet ya. Çok güzeller. Teşekkür ederim.
Aynı senin gibi. Sade ve bir o kadar canlı. İnsan fark etmemek için kör olmalı. Biraz kapının önünde oturalım mı? Hani böyle eski günlerdeki gibi laflarız ha?
Çok isterdim. Çok da özledim seni ama ders çalışmam lazım. Ama yaparız. Buradasın nasıl olsa artık başka zaman.
Tabii canım.
Teşekkür ederim hediye için. İyi geceler.
Rica ederim, iyi geceler.